Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütçe görüşmeleri devam ederken yoğunluk, sesler yükseliyor mu? Evet. Şimdi AKP Kars Milletvekili Adem Çalkın'ın DEM Parti sıralarına dönük tepkisi sonrasında DEM Parti ve AKP Grup Başkan Vekilleri arasında bir kayyımla Kürt meselesi, yani temsiliyeti desek daha doğru olur, tartışması yaşandı. DEM Partili Saruhan Uluç AKP'lilere döndü ve su içtiğiniz kuyuya tükürmeyin diyerek tepki gösterdi.
Kürsüden dile getirdiği ancak
Tartışma böyle başladı.
Kürtlerin inanç, kültür ve kimliğiyle özdeşleşmeyen temsilden uzak sözleri için birkaç söz etmek isterim. Ülkemizde temel hak ve hürriyetlerin korunması ve demokratik adımlar konusunda Cumhuriyet tarihimizin en köklü adımları Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde AK Parti iktidarlı döneminde atılmıştır.
AKP Kars Milletvekili Adem Çalkın, DEM Parti sıralarına dönerek Kürtlerin temsiliyetiyle ilgili eleştirilerini sıraladı.
Biz Kürtler bunu kabul etmiyoruz. Bunlar sizin Kürtlere dayatmalarınızdır. Eğer Kürtlerin temsili söz konusuysa bu temsil Gazi Meclisimizin milletvekillerindedir.
DEM Parti Grup Başkan Vekili Oluç tepki gösterince araya AKP Grup Başkan Vekili girdi.
Kars milletvekilimiz çok net bir şekilde düşüncelerini ortaya koydu. Kendisi de Kürt kökenli bir vatandaşımız, bir milletvekilimiz olarak şunu ortaya koydu ki net bir şekilde Kars halkının da iradesini burada temsil ederek bütün milletvekili arkadaşlarımız adına, Kürtler adına nasıl sessiz devrimler yapıldığını, Türklerin, Kürtlerin, Arapların, bütün Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşlarının 85 milyon insanıyla bu demokratikleşmeden, özgürlüklerden nasıl istifade ettiğini AK Parti iktidarları döneminde ortaya koydu. Ve bu sessiz devrimlerin cesur ve devrimci bir lider olan Sayın Recep Tayyip Erdoğan vesilesiyle hayata geçirildiğini net bir şekilde ortaya koydu. Bu devrimlerin, bu özgürlüklerin, bu demokratikleşmenin bütün insanlarımızın temel hak ve özgürlüklerden doyasıya tatması noktasındaki yaklaşımların atmosferinin bir terörist başı tarafından bebek katiline hamledilmesini de Eleştirdi haklı olarak. Bunu savunmak zül olarak yeter.
Akbaşoğlu'yla tartışan DEM Parti'den Hakkı Saruhan Oluç, AKP'nin tutumuna tepki gösterdi.
Biliyorsunuz 28 Şubat 2015'te Dolmabahçe'de bir ortak mutabakat imzalandı. Ortak açıklama yapıldı. Bugün sizin sarayda danışman olan bazı kimseler ya da parti yönetiminizde olan bazı kimseler, tek tek isim de veririm istiyorsanız, hani bilmiyorsanız, hatırlamıyorsanız, o zaman Abdullah Öcalan hakkında nasıl övgü dolu cümleler sarf ediyorlardı televizyonlarda, gazetelerde. İstiyorsanız bunların da listesini getirip burada tekrar okuruz. Dolayısıyla her ettiğiniz lafın geçmişini bir düşüneceksiniz. Acaba bizimkiler geçmişte ne yaptığı unutursanız, siz geçmişinizle çelişki içine girerseniz söylediğiniz hiçbir şeyin ciddiyeti olmaz. Maalesef şimdi de gayri ciddi bir duruma düştünüz. Son söz şunu söyleyeyim ben size. Su içeceğiniz kuyuya tükürmeyin. Anlatabildim mi? Bunu da yazın bir kenara.
O gün de biz aynı şeyleri söylüyorduk, bugün de aynı şeyleri söylüyoruz. Türkler, Kürtler, Araplar kardeştir. Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devleti dün de söyledik, bugün de söylüyoruz. Hepimizin esenliği için söylüyoruz.